Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir Erkan Meriç videosuyla yeniden sizlerin karşısındayız. Sizler için Erkan Meriç'in kendi Instagram hesabından paylaştığı yepyeni fotoğraflardan birkaçını sizler için sunacağız. Oyuncumuz kendi Instagram hesabında izleyicileri için her zaman yeni paylaşımlar yapmaya devam ediyor. Sevenleri onları onu artık yeni dizide görmek istiyor. Bakalım Erkan Meriç ne zaman yeni dizisiyle izleyenlerinin karşısına çıkacak? Erkan Meriç oyunculuğuyla, samimiyetiyle izleyenlerinin, fanlarının kalbinde taht kurmayı başarıyor. Oyuncumuz gösterdiği performansla her zaman sevenlerinin beğenisini toplamayı başarıyor. Şimdi geçelim fotoğraflara. Buyurun izleyin. Sizlere hoş izlemeler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.